Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Stars'ın verdiği ödülleri alacağız arkadaşlar. Bayağı ödüller var. Şimdi arkadaşlar ilk olarak kupa yolundan başlayalım. Arkadaşlar neredeyse sıfırdan dört yüz kupaya kadar kastım. İlk olarak Nita'mızı alalım. Hemen buradan savaş topunu da alalım. Bu arada şuradan hemen Barley'mizi de alalım. Barley bağlan Supercell I D'ye bağlandığım için kostümüyle birlikte geldi. İyi kostüm. Arkadaşlar şimdi hemen devam edelim. Güç puanını da alalım. Günlük görevler. Arkadaşlar bu gö- günlük görevleri de e, diğer videolarda yapabiliriz. Bu hesabı geliştirebiliriz yani. Hemen şunları hızlıca alalım. Rastgele star hediyesinden bir şey çıkmadı. Şunları da hemen alalım. Elmas kapmacamız da geldi. Daha yüz kupadayız. dört yüz kupaya kadar geleceğiz. Rastgele star hediyesinden destansı yazdı. Şele'nin gülme emojisi çıktı, iyi. Buradan arkadaşlar tabii ki de Dynamike alacağım. Arkadaşlar isterseniz bu kupa yolunu şey yapmayalım. Hemen buraya geçelim. Hemen arkadaşlar kredileri falan alalım. Boş şeyleri. Boş iş, işleri. Bunları alalım. Bir elmas zaten bir şey yaramaz işe. Bunu da aldık. Son kez bir de bu kaldı. Arkadaşlar ilk olarak bence efsane star hediyesini alalım. Açtım, ne geldi? Ne geldi? Kostüm geldi ya. Neyse yetmiş dokuz taşlık iyi. üç tane efsane star hediyesi var. İyi. Nita'dan Nita'ya kostüm geldi. Aa, bu da iyi arkadaşlar. Kostümleri iyi severim. Bundan ne geliyor? Artık bir karakter. Arkadaşlar Ali. Ali Veli çıktı. Arkadaşlar. Daha üçüncü karakter Ali Veli. Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Brawl Stars'ı beğendim he. Supercell işte böyle olacağım. Ama arkadaşlar Ali iyi. Arkadaşlar o gizem ne? Gizem. Olsun, aksesuar iyi arkadaşlar. Boşuna altın harcamayız. Bu da iyi. En son o mega şeyi alacağım arkadaşlar. Hemen şunu şey yapalım. Ve bu da bitti. Son olarak rastgele star hediyesi kaldı. Ondan sonra zaten şeyi açacağım. Baya hızlı açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar efsanevi. Arkadaşlar dediğim gibi efsane arkadaşlar. Çok iyi arkadaşlar, aşırı iyi. dört efsanevi çıkar o, açmış olduk. Hemen bunları da açalım. Son mu değil. Bir tane daha kaldı. Ha yok. E, ne zaman bitecek? Bitti derken bir tane daha var.
Arkadaşlar ben bir gir çık yapıp geleyim çünkü bu böyle kalacak. Arkadaşlar ve ultra kupa kutusunu açıyorum. Açtım. Açtım, yirmi iki yazdı. Ne çıkıyor? Arkadaşlar yüz elmas mı çıktı? Çok hızlı geçtim. Geçtim derken Dynamike. Ee, Dynamike. Ha, Dynamike'in kostümü çıktı. İyi. Arkadaşlar yüz elmas çıkmış. Arkadaşlar. Ar- arkadaşlar buradan aslında Frank almak var. Vardı da boş verin. Arkadaşlar hesabımız böyle oldu. Bayağı beş şey oldu. Ali Veli'yi kasarız. Hemen şunu da alalım. Şimdi arkadaşlar bunları geçelim. Kupa yolunu hemen açarız. Arkadaşlar tabi Ali'yi kasacağım zaman. Bu hesapta sadece Ali'yi kasarım. Şeyli zaten arkadaşlar yirmi rütbe. Ay, aynen kademe. Buradan El Primo'muzu da çektik. Arkadaşlar ben daha fazla karakter bekliyordum Ultra Kupa şeyinden, kutusundan. Ama olsun arkadaşlar, bu da iyidir. İyidir bu da. Ali çıktı. dört tane efsane açmış. Efsane star hediyesi açmış olduk. Bence iyi. İyi bizim için. Hemen şuradan e, Rico'yu alacağım tabii ki de. Keşke arkadaşlar bunlardan şey yapsaydık. Kostüm çıkardı. Olabilirdi. Olabilirdi. Olsun. Böyle daha iyi, heyecanlı oldu. Kayıtlar, kayıtları alalım. Şunları, şunları açalım. Bayağı var. Var ve bitti. Bir star hediyesi de çıksaydı iyi olurdu. Ya hadi. Bir tane kulüp attı. Sahte WhatsApp diye seksen bir bin. Kupa. Kupa ve koltuğu aldık. Bayağı iyi hesap topladık aslında. Şöyle göstereyim. Kostüm falan çıktı. Çıktı zaten şöyle. Şunları da şöyle açalım. Bu çıktı arkadaşlar kostüm olarak. Burada Nita'dan bunu çıktı. Bence bu arkadaşlar iyi. Şu an bu seksen taş. Bu da galiba seksen taş arkadaşlar. Buradan işte Colt, Colt, ay, El Primo. Burada Barley'miz var. Bu destansı. Bakacağım hepsine. Hepsinin bir de Ali Veli çıktı. Ali Veli'mizi hatta hatta yükseltelim şöyle sekize kadar yaptık. İyi. Arkadaşlar şimdi şimdi bakalım dükkana yeni bir şey gelmiş. Ne gelmiş? Bir şey şey yapmaz. Aa, dört bin mücevher. dört bin mücevher diyor. Alabilir miyiz? Alalım mı arkadaşlar ya? Bence alalım. Güzel kostüm. Mücevherimiz bitecek ama bir şey olmaz. Sıkıntı değil.
Güzel paraya geldi. sekiz elmasımız gitti ama olsun. Arkadaşlar hiç enderimiz yok. İki tane süper ender. İki tane de destansı karakter kostümlerimiz var. Böyle hesap arkadaşlar. Hesap bence mükemmel. Yani sadece bu gizemli çıktı ama olsun. O da iyidir. Arkadaşlar buradan bunları diğer videolarda yapabiliriz aslında. Bu hesabı geliştirebiliriz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.